Fatih'te bir ihracat firmasını hedef alan hırsızlar kepengi kırıp içeri girdi. 200 kiloluk çelik kasayı açamayınca da kasayı sürükleyerek götürdüler. 500 bin lira zarara uğrayan Moldovalı firma sahibi o soygunu bakın nasıl anlattı.
Gayet ağır oldu. 200 kilo civarında bunları kasayı düşürüp sürükleyerek dışarı çıkardılar.
Kepengi kırarak içeriye girdiler ama kasayı açamadılar. Çareyi sürükleyerek götürmekte buldular.
İçinde işte döviz vardı, tapularımız vardı, pasaportlarımız vardı. Yani bir sürü değerli eşyamız vardı. İşte işimiz de durdu. Çünkü bankadan çekip parayı kasada bırakmıştık. Ödeme yapacaktık.
Soygunun adresi Fatih'te Moldovalı Alexandra Şişkin'in işlettiği bu firmaydı.
Sabaha karşı gelen soyguncular araçtan iner inmez hemen iş yerinin kapısına dayandı. O esnada iş yerinin kepengi kapalıydı. Ellerindeki levye ile kepengi açıp hemen içeriye girdiler.
Hırsızlar saniyelerle yarıştı.
İş yerine giren iki hırsız her tarafı didik didik aradı. Ancak asıl hedeflerinde ise işte bu çelik kasa vardı. İkisi çelik kasayı yüklenmeye çalıştı ancak başaramadı. Daha sonra üçüncü hırsız içeriye girdi ve üç hırsız bu çelik kasayı sürükleyerek dışarıya çıkardı.
Kepengi, kapıyı kırıp bu kasa orada duruyordu. 200 kilo kasayı götürdüler.
Hırsızlar çelik kasanın her tarafını paramparça etti ve kasanın içerisini açmayı başardı. Kasanın içerisinde 10 bin dolar, tapular, değerli eşyalar ve çek koçanları vardı. Ayrıca gizli bölümleri açarak da bunların hepsini aldılar ve çelik kasayı paramparça ettikten sonra Başakşehir'de yol kenarına attılar.
2 gün sonra karakoldan haber geldi. Başakşehir'den karakoldan maalesef ki boştu. Gidip aldık, getirdik geri onu.
Moldovalı firma sahibi o hırsızların bir an önce yakalanmasını istiyor.